Hepinize merhabalar canım takipçilerim. Yağmurlu bir Kütahya'dan selamlar. Yine bir vlogla karşınızdayım. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün yeğenime bir nakit belirledim. Nakiti 120 lira. O 120 lirayı bakalım nasıl harcayacak, hep beraber onu göreceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya başlayalım.
Arkadaşlar ben de buradayım işte arkadaşlar. Havanın yağmurlu olduğunu hem şu şemsiyeden hem de yerlerden anlayabilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim.
Yerler ıslak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, teyzem bana 120 lira limit verdi para.
Evet.
Ben de onu evet oyuncakçıda harcayacağım tabii ki de ilk olarak.
Bakalım o limiti nasıl harcayacak? Bakalım nasıl harcayacak?
Teyze bence kamerayı sen al. Arkadaşlar teyzem şöyle tutsun. Nasıl olsa
Evet.
kameranın sahibi o aslında.
Bakalım nakit verdim. Ona bir limit belirledim. 120 lira. O 120 lirayı nasıl harcayacak göreceğiz hep beraber.
Arkadaşlar yalnız bu video ortak çekimdir. İkimizin kanalında da yayınlanacaktır.
Evet arkadaşlar. Çıktık, yağmurlu bir havada yollara düştük.
Hepsi sizin için ya.
Yani içerik bulayım diye böyle bir şey aklıma geldi. O yüzden bakalım neler yapacağız. Sizinle beraber göreceğiz.
Arkadaşlar bak, sizin için yağmurlu havada dışarı çıktık ya.
Aynen.
Şu an yağmur da normal yağmur değil. Her yerlerde sel gibi.
Böyle hafif hafif çiliyor arkadaşlar. İnce ince yağıyor.
Çiliyor da önce çok yağmıştı. O yüzden yerler şu an <laughs> ıslak.
Aynen. Yani o yüzden her ihtimale karşı şemsiyemizi aldık, düştük yollara.
Şu an şemsiyeyi açmıyoruz çünkü az yağıyor şu an.
Evet, demin çok yağıyordu. O yüzden videoyu da başlatamadık. Normalde başlatacaktık ama
Evet, çıkar çıkmaz başlatacaktık.
çok yağdığı için yapamadık onu.
Evet, başlatmadık. Kamera ıslandı.
Evet. Haydi bakalım neler olacak.
Arkadaşlar oyuncakçıya gelince biz kamerayı yeniden açacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Doruk alırken çekeceğim.
Arkadaşlar
2.
oyuncakçının önüne geldik. Teyzem de burada işte.
Evet geldik. Şimdi gideceğiz.
Evet arkadaşlar. Böyle hava yağmurlu olduğu için ekran birazcık, evet.
Biz beyaz beyaz görünüyor olabiliriz. O da yağmurdan dolayı.
İçeri girdiğimizde sizinleyiz.
İzin de aldık.
Arkadaşlar şimdi içeri girdik.
Evet arkadaşlar, video çekmek için de izin aldık.
Evet, oyuncakların olduğu yere gelince açacağız, sizinleyiz. Arkadaşlar şimdi kendime bir tane boncuk tabancası aldım bakın. Böyle.
Böyle bir oyuncak çok geliyor ama.
Ay kapat. Arkadaşlar fazla göstermeyiz. Çünkü böyle sıra dışı bir şey olduğu için. Şimdi diğerini seçtiğimde yine sizlerle birlikteyiz. Böyle değişik bir şey buldum. Alayım.
Eline sokunca aynısı oluyor diyorlar ama.
Evet. Böyle iskeletli bir şey. Alsam mı ki? Size sorayım dedim ya.
Aa, burada değişik bir araba var. Bakın. <laughs>
Video çekmek için izin aldık bu arada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Pardon ya.
Ha, şu çok güzelmiş.
Aa, baloncuk. Burada baloncuk makinesi falan var. Slime'lara bakın. Bakın. Uy.
Bak bu da slime.
Evet.
<laughs> Benim peki her şeye bakmam.
Şu baloncuk makinesini alayım mı ya?
Saçmalama, vardı senin evde onda.
Üflemeli alalım.
Hayır Doruk. O olmaz.
Böyle fırlatmalı silah alayım mı?
Ben karışmam, sana 120 lira limit belirledim.
Doğru.
Mantıksız bir şey alma.
Ben valla çok güzel şeyler var ya burada. Teyze ben biraz buralara bakıyorum. Sizlerle birlikte bakalım. Ben bir şey bulunca yine videoyu başlatacağım arkadaşlar. Böyle fare var. Bakın. Fareler var. Böyle kobra falan var. Bunlardan alacağım teker teker. Kamerayı şu anlık teyzeme veriyorum. Videoyu başlatacağız.
Ha, bu ne?
Arkadaşlar böyle suya koyunca büyüyen maymuncuk aldım. Bakın. Ay yanlış yeri gösteriyorum. Şimdi burada arkadaşlar. Şimdi bir şey daha buluyoruz. Arkadaşlar 120 lira limitim vardı. 85'ini harcamışım bile. Oo, burada güzel şeyler de var. Patlayan böyle. Alsam mı ki? Sizin için ne alsam buradan? Belki beğenirsiniz.
Çok güzel şeyler var arkadaşlar burada.
Evet, Uno falan var.
Hı?
Uno var.
O ne be?
Uno oyun, kağıt oyunu.
Gerek yok onlara.
Doğru.
Bu ne?
Arkadaşlar ben boncuk tabancasının boncuğu.
Ha, boncuk. Bu arada tabanca aldık, bunu da hediye olarak verdiler.
Evet arkadaşlar. Buna hediye verdiler. Şöyle hediyeler var bir sürü. Renkli de var böyle.
Bakın balon.
Aa, uzun balon.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi ay pardon yine arkadaşlar dedim ya.
Bu ne?
<laughs> Aa, topaç gibi bir şey. O dönmeli topaç.
Şu an bakıyoruz. Hala bir şey bulamadık. Şu an 85 lira harcadı.
Şu an
Limiti 120.
buldum aslında. Yapışkan asılabilen silah buldum ama.
Zaten boncuk tabanca aldın.
Doğru. Evet. Ben şöyle bir şeyler daha bakıyorum. Bakıyorum. Böyle bakayım ben. Bakıyorum. Burada böyle sahte, evet.
Arkadaşlar bakar mısınız? Sahte dolarlar var.
Sahte paralar, dolarlar falan var.
Altınların vardı. Bitti mi?
Değil mi?
Dolarlar, eurolar gitti mi? Bunları görünce aklıma o geldi.
Aa, böyle bir şey var. Üflemeli balon.
Bir de anneannem ben oynarken kırılmıştı benim bıçağım.
Tamam al işte bir tane bıçak.
Bir de bundan alıyorum arkadaşlar.
Toplamda şu an 95 lira oldu. Son 20 lirası kaldı. Aa, pardon 100 lira oldu.
100 oldu.
20 lira kaldı.
Evet. Ha, ben size söylemeyi unuttum arkadaşlar. Böyle patlayıcı bir bomba gibi bir şey aldık. Çalkalayınca falan patlıyor.
5 tane aldı.
Evet, 5 tane aldım. 5 liralık.
Ama tabii ki de bunu evde yapmayacak arkadaşlar.
Evet, dışarıda sizinle birlikte yapacağız teyzem falan. Ha, bu arada 5 lira limitim kaldı.
Lira kaldı.
Birini bıraktım. 10 liram kaldı. Şimdi bakıyorum.
10
Arkadaşlar biz yanlış hesaplaşım.
hesaplamışız. 25 lira limit var.
Evet. Evet arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar her şeyimizi aldık. Şimdi çıkıyoruz. Arkadaşlar her şeyimizi aldık.
Şimdi gidiyoruz.
Evet.
Ben de şeker süsü aldım.
Aha.
Onu göstereceğim şimdi çıkınca.
Videomuz bu kadardı.
Hayır, daha bu kadar değil.
Aha. Pardon.